Herkese merhaba, ben Eda Deniz Haydaroğlu, 22 yaşındayım. Almanya'da doğup büyüdüm. Almanya'da doğup büyümeme rağmen hiçbir zaman kendi ülkemden, değerlerimizden, kültürümden kopuk yaşamadım. Çünkü ailem beni bu değerlerle, bu kültürle büyüttü. Grup Yorum şarkılarıyla, halk türküleriyle büyüdüm. Devrimcileri bilen ve seven bir aile içinde büyüdüm. Bundan yaklaşık 5 yıl önce bir Grup Yorum hayranı olarak katıldığım Grup Yorum konserinde ilk kez devrimcilerle tanıştım. Devrimciler bana hayatın gerçekliğini öğrettiler, devrimci değerleri öğrettiler. Adaletsizliklere, haksızlıklara karşı durmayı, baş eğmemeyi, direnmeyi öğrettiler ve devrimcilerle birlikte ben sadece bilmenin yetmediğini, mücadele etmek gerektiğini ve bu mücadelenin asıl olarak iktidar mücadelesi olduğunu, sosyalizm mücadelesi olduğunu öğrendim ve bir süre sonra devrimcilik kararı aldım. Bugün bildiğim, yapabildiğim her şeyi devrimcilikle birlikte öğrendiğimi söyleyebilirim. Faşizme karşı, haksızlıklara, adaletsizliklere karşı mücadele ediyoruz. Grup Yorum konserlerinde, etkinliklerinde, koro çalışmalarında bizzat yer alıyorum. Avrupa'da yaşadığımız, özellikle gençliğin yaşadığı sorunlara karşı mücadele ediyoruz. Irkçılığa karşı, yozlaştırmaya karşı mücadele ediyoruz. Devrimci alternatifler yaratıyoruz. Devrimciliğe başladığım ilk yıllarda Almanya'da olan Hasan Ferit Gedik Uyuşturucu ve Bağımlılıkla Mücadele Merkezi'ne çok sık gidip geliyordum. Hasan Ferit Gedik Mücadele Merkezi, Bağımlılıkla Mücadele Merkezi insanlara umut oluyor, çözüm yeri aynı zamanda. Uyuşturucuya karşı mücadele ediyoruz. Bugün örneğin depremde katledilen on binlerce insanımızın katillerden hesap sormak için, halkımızın yaralarını sarmak için mücadele ediyorum. Emperyalizmin yalan bombardımanlarına karşı halka gerçekleri anlatmak, halkı doğru yönlendirmek için aynı zamanda Umut TV emekçisiyim. Ben tüm bunları yapıyorum çünkü bu düşüncelerim, bunların doğruluğuna inanıyorum ve insani bir görev olduğunu, devrimcilik yapmanın insani bir görev olduğunu düşünüyorum, buna inanıyorum. Ama yaşadığım ülkede Almanya'da bu düşüncelerimizden dolayı, yaptıklarımızdan dolayı cezalandırılıyoruz. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında Özgül Emre, İhsan Cibelik ve Serkan Küpeli aynı bu düşüncelerinden dolayı, yaptıkları demokratik faaliyetlerinden dolayı tutuklandılar. 129b yasasıyla tutuklandılar. 129b yasası yasal ama adil değildir. Özgül Emre, İhsan Cibelik ve Serkan Küpeli'nin önüne suç olarak koydukları deliller demokratik faaliyetleridir. İşte ırkçılığa karşı, yozlaştırmaya karşı, adaletsizliklere, haksızlıklara karşı katıldıkları eylemlerden, etkinliklerden, konserlerden dolayı bugün tutuklandılar. Daha somut örnekler verecek olursak Grup Yorum'un nişanında nişan yüzüklerini taktığı için tutuklandı Özgül Emre. O nişanda türkü söylediği için tutuklandı İhsan Cibelik. Devrimcilerin cenazelerine katıldıkları için, Birsen Kars'ın tabutunu taşıdıkları için tutuklandılar.
Yani 129 yasası bizim tüm demokratik haklarımıza ve özgürlüklerimize saldıran bir yasadır. Eylem yapma hakkımıza, örgütlenme hakkımıza, dernekleşme hakkımıza, düşünce özgürlüğümüze, şarkı söyleme, konser yapma, tüm özgürlüklerimize saldıran, bu özgürlüklerimizi ve haklarımızı gasp eden bir yasadır. Oysa bu haklarımızı bize Alman emperyalizmi bahşetmedi. Bu hak ve özgürlüklerimizi tarihte dünya halkları direnerek, bedeller ödeyerek kazandılar. O yüzden bu haklarımızı da elimizden almalarına izin vermeyeceğiz. Bu anlamıyla yapılan bu operasyondan sonra bir kampanya başlatıldı. 129 yasasına karşı bir komite kuruldu. Ben de bu komitenin bir üyesiyim aynı zamanda. Bu kampanyada 129 yasasına karşı çok sayıda eylemler düzenlendi. Gerek hapishaneler önünde, gerek sorumlu kurumların önünde eylemler düzenlendi. Kısa bir süre içinde internasyonel bir birlik oluşturuldu ve uluslararası grup ve örgütlenmelerle birlikte başka faaliyetler örgütlendi, yürüyüşler, eylemler düzenlendi. En sonunda Almanya'da bir uzun yürüyüş düzenlendi ve Almanya'nın toplam 25 şehrinde eylemler, paneller yapıldı bu yasayı anlatmak ve teşhir etmek için. Biz bu mücadeleyi büyüttükçe ve 129 yasasına karşı solu birleştirdikçe Alman emperyalizmi de saldırılarını arttırdı. Saldırdıkça pervasızlaştı ve en son 9 Şubat tarihinde bir yoldaşımız, bir dostumuzu daha tutukladılar. Hasan Unutan da 129b yasasıyla geçtiğimiz ay tutuklandı. Hasan Unutan'ın iddianamesine geçen deliller ise yine tamamıyla demokratik faaliyetleri. Suçlarından biri 129 yasasına karşı Berlin'de düzenlenen yürüyüşe katılmak ve bu yürüyüşte ses sistemini kurmaktır. Diğer suçlarından biri ise Facebook paylaşımları, Facebook'ta profil resmi olarak devrimci tutsak Özgül Emre'yi kullanmasıdır. Yani Alman emperyalizmi bize diyor ki haksızlıklara, adaletsizliklere karşı gelmeyin, hiçbir eyleme katılmayın, yürüyüşlere katılmayın, konserlere katılmayın. Alman emperyalizmi bize diyor ki ırkçılığa karşı, uyuşturucuya karşı örgütlenmeyin, bırakın ırkçılar ellerini kollarını sallayarak katletmeye devam etsinler, bırakın gençler uyuşturucudan zehirlenmeye devam etsinler. Alman emperyalizmi bize diyor ki devrimcilerin hiçbir etkinliğine, ne bir tatiline, ne düğününe, ne nişanına, hatta cenazelerine bile katılmayacaksınız diyorlar. Aslında bize bugün onursuzluğu dayatıyorlar. 129 yasasına karşı mücadele etmek aslında bugün kimliğimize, düşüncelerimize, kişiliğimize sahip çıkmaktır, onurumuza sahip çıkmaktır. Bir insan sadece nefes alıp nefes vermek için yaşamıyor, yaşamak için yaşamıyor. İnsan düşünen bir varlıktır. Adil, eşit ve onurlu bir yaşam için yaşıyor. Devrimcilikte öğrendiğim en önemli şeylerden biri de budur. O yüzden bugün 129 yasasına karşı savaşmak, mücadele etmek de onurumuza sahip çıkmaktır. Bu yüzden de çok önemlidir. Böyle düşünüyorum.
Şunu da çok iyi biliyoruz ki eğer biz bugün bu saldırıların önüne geçmezsek, bugün bizi eylemlere katıldığımız için tutukluyorlar, Facebook paylaşımlarımızdan dolayı tutukluyorlar. Eğer biz bu saldırıların önüne geçmezsek sırada biz varız. Bizi hedef alıyorlar. Katıldığımız eylemlerden dolayı, paylaşımlarımızdan dolayı bizi tutuklayacaklar. O yüzden bu saldırıların önüne geçmek zorundayız. Bu saldırıların önünde barikat olmak zorundayız. Bu saldırıların önünde örgütlenmek zorundayız. Bunun için de Alman emperyalizmin bu saldırılarına karşı, bu adaletsizliklere karşı ben de direniş kararı aldım. Ve 18 Mart Dünya Siyasi Tutsaklara Özgürlük Günü'nde süresiz açlık grevine başlıyorum. Süresiz açlık grevi direnişimin talepleri şunlardır. 1. Özgül Emre, İhsan Cibelik, Serkan Küpeli ve Hasan Unutan tutuksuz yargılansınlar. Asıl olan tutuksuz yargılanmadır. Tutukluluk tedbirdir. Hasan Unutan'ın, Serkan Küpeli'nin, Özgül Emre ve İhsan Cibelik'in tutuklu yargılanması için herhangi bir gerekçe veya açıklama yoktur. Tamamıyla federal savcının keyfi kararıdır, siyasi bir karardır. Bunu kabul etmiyoruz, adalet istiyoruz. İkinci talebim dijital delillerin ve Facebook paylaşımlarımızın suç delili olarak kullanılmamasıdır. 3. Federal Savcı Özgül Emre, İhsan Cibelik ve Serkan Küpeli tutuklandıktan 2 hafta sonra Türkiye Cumhurbaşkanı ve aynı zamanda yüz binlerce insanın katili Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Onur madalyası aldı ve isim listesi aldı. Boy boy pozlar verdiler. Bu görüşmelerde neler konuşuldu, neyin pazarlığı yapıldı, bunun açıklanmasını istiyoruz. Bugün Hasan Unutan'ı Facebook paylaşımından dolayı, profil resminden dolayı yargılıyorlar. Asıl hesap vermesi gereken biz değil, katillerle boy boy poz veren federal savcıdır. Dördüncü talebim anarşist, İtalyan anarşist Alfredo Cospito bugün süresiz açlık grevinde tecrite karşı direniyor. Onun taleplerinin kabul edilmesini istiyorum. Beşinci talebim 129 yasasının, 129 A ve B yasalarının, anti terör yasalarının kaldırılmasını istiyorum. Bu yasalar bizim demokratik hak ve özgürlüklerimize saldırıdır. Her türlü keyfiliğin önünü açıyor. Bu anlamıyla antidemokratik yasalardır, faşist yasalardır ve yasal zorbalıktır. Son talebim de antifaşist ve devrimci tutsakların serbest bırakılması. Antifaşist olmak, devrimcilik yapmak suç değildir. Tam tersi görevdir. Asıl suçlular devrimcileri, antifaşistleri yargılayanlardır, tutuklayanlardır. Bu talepler etrafında herkesin, tüm solun, kendine solcu demokrat, devrimci diyen herkesin birleşmesini istiyorum. Bu yüzden açlık grevindeyim. Bu direnişi sahiplenerek aslında kendi onurumuza, kendi kimliğimize, kişiliğimize, düşüncelerimize sahip çıkıyoruz bugün. Bu yasaya karşı mücadele ederek kendi onurumuza sahip çıkıyoruz bugün. Bu bizim var olma, yok olma mücadelemizdir. O yüzden herkesi bu direniş etrafında 129 yasasına karşı mücadele birleşmeye çağırıyorum.